Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeç burçları. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 27 Kasım 3 Aralık tarihleri arasında sevgili yengeçleri hangi enerjiler bekliyormuş, neler olacakmış, neler bitecekmiş onları analiz etmeye, okumaya çalışacağız. Sizler de lütfen niyetlerinizi alınız. Mutlaka dileğinizle, niyetinizle alakalı bir bilgi gelecektir. Açılımda kısıtlama yoktur. İş, aşk, sağlık, kariyer konularında her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Mutlaka bir işaret, bir sembol size dileğinizle alakalı bir mesaj verecektir. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Evet. Başlayalım bakalım sevgili yengeçleri neler bekliyormuş, neler olacakmış. Şöyle hızlıca bakalım. Umarım hayat mucizelerle akıyordur tatlış kalplerinize, güzel kalplerinize, yumoş kalplerinize sevgili yengeçler. Sizler de çok sıkıldınız, daraldınız, üzüldünüz. Bu hafta tabii bu içinde bulunduğu burcunuzun derecesiyle de alakalı da bu hafta böyle sanki negatif enerjilere maruz kalabilirsin. Ancak bunlardan kaçmamalısın, korkmamalısın. Kabule geçip ne yapmam gerekiyor sorusuna odaklanırsan senin için daha güzel bir hafta, daha kolay bir hafta geçebilir sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Şöyle bakalım. Evet. Ve diyelim ki yengeçleri neler bekliyormuş bakalım. Bakalım bakalım. Evet. Hızlıca açalım. Niyetlerinizi, dileklerinizi aldıysanız hemen bakalım neler bekliyormuş. Arkadaş toplantıları, evlilik sözleşmesi. Evet, evlilikle alakalı ve anlaşmayla ilgili. Şu da herkese çıkıyor mu nedir? Evet. Bir böyle insanlara yaklaşmakta zorluk çekmek, kendini ifade edememek anlamına geliyor. Şöyle bakalım. Evet. Partnerle alakalı bir teklif bekliyor olabilirsin. Kulağın kapıda olabilir. Kulağın seste olabilir. Evet.
Şimdi bir konuyla alakalı pişmanlık duymaktan korkuyorsun ve bunu duymamak için de sevgili yengeç ve yükselen yengeç sanki kendini erteliyormuşsun gibi. Sonuçta bakınız, yengeçlerde ve yükselen yengeçlerde sanki bu hafta evlilik konularıyla alakalı, ilişkilerle ilgili ve hak hukuk paylaşımla alakalı bir konular gündemdeymiş. Artık e, sanki stres, işte hareket etsek mi etmesek mi, ne yapsak, bu konularda oldukça şaşırmış durumdasınız. Evlilikle alakalı bakınız bu kart evliliği, nikahı ya da el sıkışmayı anlatır. Bu konuyla ilgili eğer partnerinizle evliliğinizde bir sıkıntı var ise eğer onunla konuşmak isteyebilirsiniz veya ondan bir teklif bekliyor olabilirsiniz. Ondan beklediğiniz bir haber olabilir. Güven konusunda acaba güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim diye karşı tarafa tam bir kendinizi belli etmeyeceğinizi söylüyorsunuz. Evet, belli etmeseniz, gerçek fikirlerinizi söylemeseniz daha iyi olur dedi kartlar. Çünkü söyledikçe de konuştukça ve etraftaki dedikodulardan da etkilendiğiniz için daha sonrasında hani şöyle bir şey var. Öfke gelir, yüz kızarır. Öfke gelir, göz kararır. Öfke gider, <clears throat> yüz kızarır diye bir atasözü vardı. Aklıma geldi şimdi. E, eğer sen bu dedikodulardan etkilenip etrafa böyle alev saçarsan daha sonrasında suçluluk hissedebilirsin dedi. O nedenle gelecek haberleri güzellikle, kolaylıkla, yolda güzel haberler var. Beklediğin haberler gelecek. Bu büyük ihtimalle ilişkilerle alakalı ikizler, Yengeç burcu ilişkilerle alakalı bir sınavdan geçiyor bu hafta. Eyleme geçip geçmeme konusunda kararsız, eyleme geçmek istediğini karşı tarafa söylemek istese de daha sonra pişmanlık duyacağından korktuğu için de sevgili yengeçler hareketsiz duracaksınız. Böyle yapmanız daha sağlıklı. Karşı taraf hareket etsin sevgili yengeçler. Çünkü burada kaygı, yalnızlık, oldukça olumsuz negatif kartlar geldi. Sağlıkla alakalı endişeniz varsa da eğer işte kilo alıp verme, sağlık evinizde bir şeyler olabilir. Bununla ilgili de dikkat etmenizi, önleminizi almanızı söyledi kartlar. Diyor ki insanlara yakınlaşmakta zorlanıyorum, derdimi anlatmakta, partnerime derdimi anlatmakta çok zorlanıyorum. Gerçek hislerimi söyleyemiyorum diyorsunuz. Melek de dedi ki bakış açını değiştir. Bir de şu taraftan bak dedi. Bakış açını değiştirdiğin zaman biraz daha rahat bir hafta geçirebilirsiniz. Bazı yengeçlerin gündeminde boşanma, ayrılık olabilir veya özlem eksik hissettiğiniz, kendinizi yalnız hissettiğiniz ve negatif enerjilerde kaldınız. Bakınız.
Tılsım beşlisi boşanma kartı anlamına geliyordu. Bir de eksiklik, yoksunluk, yalnızlık anlamına geliyordu. Kartlarda evet ara bozulmuş, düşmanlık, küslük, yalnızlık. Yani burada bütün bunlarla baş edebilmen için biraz bakış açını değiştirip biraz daha farklı bir pencereden bakmanı istedi Melek. Çünkü etraftan etkilendiğini söyledi. Etraftan gelen laflar, dedikodular, sana belki de güzel bir teklif gelse bile bunları göremeyecek hale getirmiş seni. O nedenle biraz sakince, tıpkı bu Turan gibi, eğer seni çok acıtıyorsa da bu Turan gibi kalma, olmak, güvendiğin dostlarınla bir araya gelerek derdini anlatıp biraz daha rahatlama yoluna gidebilirsin. Çünkü eylem planların var. Bu konuda çok tedirginsin. Acaba ne yapsam? Ben bir adım atsam bu işin sonunda yalnız mı kalırım? Yanlış mı anlaşılırım? İş yerinde belki bir projeyle alakalı gönüllülük öne çıkmak istiyorsun. Ancak bu konuda arkadaşlarının tepkisinden veya işte ekipten dışlanmaktan da korkuyor olabilirsin sevgili yengeç. Bu konuyla alakalı dedi ki Melek bakış açını değiştir dedi. Ve sisteme güven dedi. Güven çok önemli bu. Bu hafta senin için insanlara güven duymak çok önemli. Güvensizlik seni kaygılandırıyor. Yalnız kalmaktan korkuyorsun, yalnızlığa itiyor. İnsanlara güvenmiyor olmak seni kaygılandırıyor. Güvenirsen başıma bir şeyler gelir diyorsun. Yalnızlık sonunda yalnız kalırım diye de tedirginsin. Ayrıca kilon konusunda kaygıların varsa da eğer dikkatli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yeme konusunda kendini frenleyebilirsin. Ee, sağlık konusunda işte burada şişman bir kadın görüyoruz. Şişman kilo almış birisine kaygılanıyorsan eğer spora başlayabilirsin. Negatif enerjilerden kaçmaktansa, bakınız, kaçmaktansa bunları kabule geçip ne yapabilirim konusunda plan proje yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz dedi kartlar. Evet. Böyle biraz ilişkilerde kafa karışıklığı, sıkıntılı enerjiler, düşmanlık, küslük, işte dışlanma, ayrılık gibi konular yengeç burçlarında gündem olacakmış. Ve kilo verme, kilo alma, kilo verme konusunda da kendini oyalamaktansa eyleme geçebilirsin dedi kartlar. Bir de bakalım son bir kart çekelim. Ne diyecek yengeçlere? Evet. Genel olarak aslında sadece bakış açını değiştirdiğin zaman bütün her şey, mesela kilonla alakalı sıkıntın varsa e, hareketi seçebilirsin. Veya güven konusuyla alakalı bir sıkıntın varsa arkadaşlarınla güven tazeleyebilirsin, bir araya gelebilirsin. Kendini rahatlatabilirsin yani. Kaçma, kabullen ve harekete geç dedi kartlar. Yengeçler ve yükselen yengeçler için evet. Evet. Sadık dostlarından engeller konusunda sadık dostlarından destek alabilirsin dedi. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup yıldızına ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için de Instagram sayfamızdan bize direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.